Herkese merhaba. Bugün kimyanın en temel ama bazen en kafa karıştırıcı konularından birine, moleküler polariteye dalıyoruz. Gelin bu konuyu herkesin anlayacağı şekilde beraber halledelim. İşte bugün cevaplayacağımız asıl soru tam olarak bu. Bu anlatımın sonunda bir moleküle şöyle bir baktığınızda onun karakterini, yani polar mı yoksa apolar mı olduğunu anında anlayacaksınız. Haydi başlayalım. Peki, nedir bu moleküler polarite? Aslında olay çok basit. Her şey bir molekülün içindeki elektronların, yani elektriksel yükün dengeli bir şekilde dağılıp dağılmadığı ile ilgili. Yani yükler simetrik mi yoksa bir tarafa doğru yığılmış mı? Bütün mesele bu. Şöyle düşünelim, bir halat çekme oyunu var. Eğer halatın iki ucundan çeken takımlar eşit güçte ise ne olur? Halat yerinden kımıldamaz. İşte bu, yüklerin mükemmel bir denge içinde olduğu apolar bir moleküldür. Ama takımlardan biri daha güçlüyse halatı tabii ki kendine doğru çeker. İşte bu da polar molekül. Elektronlar bir tarafa daha yakın olduğu için molekülün bir ucu hafif negatif, diğer ucu da hafif pozitif olur. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi gelelim işin en pratik kısmına. Size her zaman işinize yarayacak, adeta bir kopya kağıdı gibi kullanabileceğiniz süper bir yöntem göstereceğim. Yapmanız gereken sadece 3 basit adımı izlemek. Birincisi, atomlar birbirinin aynası mı? İkincisi, merkezdeki atoma odaklanın. Ve üçüncüsü, ki en önemlisi bu, merkez atomun üzerinde bağ yapmamış, yani yalnız kalmış elektron çifti var mı? Genellikle bütün sır bu son sorunun cevabında gizlidir. Şimdi burası çok önemli, lütfen dikkatli dinleyin. Genelde en çok hata yapılan yer burasıdır. Bir molekülün içindeki bağların polar olması, molekülün tamamının da polar olacağı anlamına gelmez. Neden mi? Çünkü her şey molekülün genel şekline, yani geometrisine ve simetrisine bağlıdır. Bakın, bunun en harika örneği karbondioksit molekülü. Ortada karbon, iki yanında da oksijenler var. Oksijenler elektronları kendine deli gibi çekiyor, yani bağlar kesinlikle polar. Ama biri sağa, diğeri sola eşit güçle çektiği için ne oluyor? Birbirlerinin etkisini tamamen yok ediyorlar. Sonuç, bağlar polar olsa bile molekül mükemmel simetrik olduğu için kendisi apolar oluyor.
Evet, ana hatlarıyla konuyu anladık gibi. Ne dersiniz? Hazır mısınız? Haydi, öğrendiklerimizi 5 soruluk mini bir testle hemen sınayalım. Bakalım kimler konuyu tam kapmış.
İlk sorumuz geliyor. Amonyak, yani NH3. Merkezde azot, etrafında 3 tane hidrojen. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Ne diyorsunuz? Polar mı, apolar mı? Eğer cevabınız polarsa tebrikler, harika bir başlangıç yaptınız. Peki ama neden polar? Çünkü o merkezdeki azot atomunun tepesinde bağa katılmayan bir çift elektron var. İşte o başıboş elektronlar hidrojen bağlarını aşağı doğru iterek molekülün simetrisini bozuyor ve bir piramit şekli oluşturuyor. Haliyle yükler de dengesiz dağılıyor.
Pekala, hazır mıyız ikinci soruya? Bu sefer karşımızda metan var, CH4. Yine aynı taktikle ilerleyin. Merkez atom ve molekülün genel şekline odaklanın. Ve doğru cevap apolar. Bulanları tebrik ediyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ama karbon-hidrojen bağları polar değil mi? Evet, çok hafif polarlar. Ama işin sırrı yine geometride. Metan o kadar mükemmel bir simetriye sahip ki dört bir yanı olan çekim kuvvetleri birbirini tam olarak sıfırlıyor. Merkezde yalnız elektron da yok. Sonuç tastamam apolar bir molekül. Geldik en meşhur moleküle. Hayatın kaynağı olan su, yani H2O. Buna ne diyorsunuz? Herhalde bunu herkes doğru cevaplar.
Elbette polar, hem de nasıl polar?
Merkezdeki oksijenin üzerinde bu sefer bir değil tam iki çift yalnız elektron var. Bu elektronlar hidrojenleri öyle bir itiyor ki molekül V şeklinde bükülüyor. İşte bu kırık geometri suya o meşhur polaritesini ve evrensel çözücü olma gücünü veriyor. Tamam, şimdi biraz daha basit bir soruya geçelim. Her an nefes aldığımız oksijen gazı yani O2, polar mı, apolar mı?
Bu sorunun cevabı çok net. Kesinlikle apolar.
Burada size altın bir kural. Eğer bir molekül birbirinin tıpatıp aynısı iki atomdan oluşuyorsa düşünmenize bile gerek yok. Her zaman apolardır. Çünkü iki tarafta elektronları eşit güçte çeker ve ortada bir kazanan olmaz.
Ve geldik son soruya, finale. Biraz metanı, biraz da karbondioksit örneğini aklınıza getirin. Sorumuz karbon tetraklorür, yani CCl4.
Beşinci ve son sorumuzun doğru cevabı da apolar.
Bu molekül de aslında metan gibi. Evet, karbon-klor bağları oldukça polar. Ama molekülün dört yüzlü yapısı o kadar mükemmel simetrik ki dört bir yandan yapılan çekimler birbirini yine tam olarak nötrlüyor. Ve tabii ki merkezde yalnız elektron çifti de yok. Yani unutmayın, geometri bu konuda her şeydir.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan cebimize ne koyacağız? Özetin özeti şu. Bir molekülle karşılaştığınızda kendinize 3 sihirli soru sorun. 1. Merkez atom kim? 2. Bu merkez atomun üzerinde yalnız elektron çifti var mı? Ve 3. Molekülün genel şekli simetrik mi? Bu üç sorunun cevabı sizi neredeyse her zaman doğru sonuca götürecektir.
Umarım bu konu artık sizin için çok daha anlaşılır olmuştur. Eğer bu anlatımı faydalı bulduysanız ve bu tarz kimya konularını daha basit bir dille öğrenmeye devam etmek isterseniz YouTube'daki @liseortaokuldersler kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.